İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile beraber gerçekleştirdiğimiz kadın istihdamına destek eğitim projemiz e, tüm hızıyla devam ediyor. Ve ilk serisinin aslında bugün sertifika günü, son günü. Kadınlarımızın aslında bu sektörde ne kadar faydalı olabileceğini hem pratik hem uygulamalı eğitimlerle destekleyerek daha da ne kadar başarılı olabileceklerini kadınlarımıza göstermek istiyoruz.
Buraya gelme amacım usta olmak, daha farklı yerlere gelmek. Kaporta işi erkek işi gözüküyor ama bence kadınlar da her şeyi yapabilir.
Kadınlarımızı istihdama katmak sadece ekonomik olarak değil, toplumsal gelişim açısından da çok önemli. Toplumun gelişim açısından kadının çalışıyor olması hem eve hem ailesine hem de çocuklara çok fazla katkı sağlamaktadır.
Bu eğitimi Enstitü İstanbul İSMEK'ten duydum. E, makine ikinci sınıf öğrencisiyim. Hayalim klasik araçları yeniden hayata döndürmek, bunu e, iş e, sadece kadınlara yönelik bir iş kolu haline getirmek. Bu yüzden de bu eğitimi duyduğum an geldim. Pratik eğitimimiz mükemmel. E, teoride ne anlatılıyorsa pratiği de aynısı, hatta bir tık fazlası da diyebilirim.
iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayında R S Otomotiv bünyesine katıldığımda ilk dikkatimi çeken aslında, e, tamir atölyesinde kadın olmamasıydı. Ve o gün dedim ki burada kadınlar da çalışmalı bu sektörde. E, ve İstihdam Ofisi, İ B B İstihdam Ofisi ile ilk bu projeyi konuştuğumuzda onlardaki heyecanı gördüğümde anladım ki biz bu işi yapacağız.
Otomotiv sektöründe e, montaj bölümünde çalışmıştım. O yüzden dikkatimi çekti. Bu yüzden de buraya geldim.
E, ilerideki hedefim, ben Bartınlıyım. Memleketimde böyle buradan bir bayilik alıp bir işletme açmak, kendim işletmek.
Bugün katılımcı arkadaşlarımızla etkili iletişim becerileri, zaman yönetimi ve stres yönetimi eğitimlerini aldık. Bu aldıkları eğitim ile iş hayatında etkili birey olma, farkındalık sağlama ve iş hayatı süreçlerinde takım bilincine sahip olan bireyler olarak yer alacaklar.
beş günlük bu eğitim serüveni sonrasında e, sınav ve sertifika ile sahada hemen iş imkanı sunabileceğimiz bir ortam yaratmaya amaçlıyoruz.